Komiklik testi. Eğer üçten az parmağını kaldırırsan hiç komik ve eğlenceli değilsin demektir. Hadi başlayalım. Eğer daha önce yaptığın bir şakayla tüm arkadaşlarını güldürdüysen bir parmağını kaldır. Eğer arkadaşlarına sosyal medyadan komik videolar gönderiyorsan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce biri seni çok komiksin diyerek övdüyse bir parmağını kaldır. Eğer daha önce bir aile büyüğünü güldürdüysen bir parmağını kaldır. Eğer daha önce morali bozuk birini güldürmeyi başardıysan bir parmağını kaldır. Eğer sadece senin ve arkadaşlarının anladığı bir şaka biliyorsan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiyi güldürdüysen bir parmağını kaldır. Kaç parmağını kaldırdın yorumlara yaz ve üçten fazlaysa bu videoyu mutlaka beğen ve abone ol.